Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor. Her şey yerinde.
Devam mı dizi?
Devam.
Nasıl, ara mı verdiniz?
Yok, devam gibi.
Enteresan. Dengeler çok değişti değil mi?
Çok değişti.
Peki hoş geldin. Buyurun efendim.
M.
Çeviriyor daha doğrusu.
Çeviriyor muyum?
Evet çeviriyor.
Gelmedi gelmedi.
Güzel.
250.
<laughs>
750 puanlık sessiz harf.
R. R.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R.
Rize'nin R'si.
Ben de Y diyeyim o zaman. Yozgat'ın Y'si. <laughs> Doğru diyorsun, evet.
Allah Allah.
He, anladım.
Hangi takımdı?
3-1.
Dedi ya. Çok güzel ya.
6-0.
Eski de abi.
6-0.
Evet. Bir sessiz harf.
Çeviriyorum. Vay. <laughs>
Yardımcı olun.
Süperdi ama gerçekten.
Süper espri. Yoksa çıkarırdım sesimi tabii.
Ha.
<laughs>
Ha. Edirne'nin nesi derdi.
Kesin demiştim. 200.
Yok.
Ne?
Çay.
Evet bravo çay.
Ne? Uğur Derin dondurucumuz yok.
Evet bir tane de Uğur Derin dondurucu veriyoruz. İyi günlerde kullanıyoruz. Yanına alabilirim. Evet sevgili seyirciler hemen hemen bağlanıyoruz Kurtlar Vadisi'ne, çeviriyoruz. Yanıma gelin. Sorumuz geliyor. 19 numara pervane doğru yanıtı. Danananan. Açıyoruz. Zayıflamışsın.
Yok, kilo aldım biraz.
<laughs> Kür. İyi misin?
Sen vallahi sen de gençleşmişsin.
Program devam mı?
Devam, program devam.
Nasıl buldun? Beni nasıl buldun?
Ondan sonra ah çok yakışıklısın her zaman gibi.
Nişan yüzüğü de takmışsın kız.
Aa, vardı zaten, her geldiğinde bir tane espri yapıyorsun kür.
<laughs> Nasıl? Çocuk nasıl?
İyi.
Çocuk iyi mi?
Çok iyi, çok iyi. O da çok...
Hala o çocuk mu?
Halen o çocuk.
Eve kapattı bir tane çocuk. <laughs>
Hayır canım, evde değil, işi gücü var, aşk olsun ya, çalışıyor.
Çocuğu evden dışarı çıkarttırmıyor. Sen bizim fotoğrafları gördün mü? Size de inşallah yaparlar öyle <laughs> yani.
Görmedim, bakayım. Ay bakayım neymiş o, görmedim ki.
Ay görme görme görme. Ben böyle bir şey olamam.
Ama ölürsünüz gülmekten yani.
Ama damat burada, gelin böyle bakıyor. Angelina Jolie. Yok neydi ya?
500 işte güzel.
Gökhan Bey'in önüne değil, kendi önünüze bakın.
Aşk olsun Mali. Lale'nin L'si.
Ne lalesi. Ece'ye geçiyor. Haydi Ece.
Çok güzel şarkı.
Kafamdan ama.
Olmaz ki sensiz. Sana.
Evet, bundan iki tane veririm ki tamamlar.
Tamam. Tamam.
İki tane alı da veriyorum.
Vallahi pazar günü taşınıyorum yeni evime.
Kaşmir. Pazar günü taşınıyor hem de evin adı Çarkıfelek House.
Hediyem de oldu.
Parmaktan sonra.
Ceyhun'un C'si.
Kim Ceyhun? Evdeki mi?
<laughs> Evet.
Ceyhan diyor ya.
Ya evde değil ya, çocuğa gidebilir evde.
Ceyhan'ın C'si diyor ya.
Ay, ay çocuk evde mi?
Karıştırma abi.
D. T. T.
Trabzon'un T'si. Söyleyeceksin bir tahmin. Hızlandırılmış tura girdik.
Tamam.